Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Estaizu billah. Ve fil ardı ayatun lil muqinin. Ve fi enfusikum efela tubsirun. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem: Allahümme iftah mesami'a kalbi li zikrik verzukni ta'atek ve ta'ate rasulik ve amelen bi kitabik. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Kâle Ataullah el-İskenderiyyü rahmetullah aleyh: Keyfe yutesavveru en yahcubehu şey'un ve huvellezî zahara fi külli şeyin. Gülü tarife ne hacet, ne çiçektir biliriz. İnsan gülü sevmek için, güle hayran olmak için, gülün ayağına gidip de onu seyretmek için gülü tarif etmeye gerek yoktur. Gülün güzelliğini pazarlamaya hacet yoktur. Asıl lazım olan şey insanın gülün güzelliğini bir kez görmesi ve onu bir kez koklamasıdır. Eğer insan gözleriyle gülün güzelliğini temaşa edebilirse zaten onu sever, zaten ona hayran olur. Cemil-i mutlak olan bütün hayır, kemal, hüsün, cemal, bütün güzelliklerin menbaı, menşei, sahibi olan Hazreti Allah Celle Celaluhu da böyledir. Eğer insanoğlu ayağına takılan gölgelerden kurtulabilse, ruhum uçmak isterken semavi ülkelere, ayağım takılıyor yerdeki gölgelere buyurulduğu gibi, yerde takıldığımız, yeryüzünde ve dünya hayatında ayağımıza takılan zincirlerden, gölgelerden kurtulmayı başarabilseydik, sevmemiz gerekenleri sevip sevmememiz gerekenlerden içtinab edebilsek, onlardan uzaklaşabilseydik, o zaman perdeler kalkar, perdeler iner ve Allah'ın cemali farklı bir şekilde müşahede edilebilirdi. Hz. Musa aleyhisselam zamanında Musa aleyhisselam Tur Sina'ya çıkarken geçtiği bir beldede bir delikanlı Allah'ın peygamberini görünce eline sarılır ve çok kıymetli bir talepte bulunur. İnsanın kimin huzuruna çıkınca ne isteyeceğini bilmesi çok mühim bir ferasettir. Bizler Allah'ın huzuruna çıktığımızda ne isteyeceğimizi bilsek, fark etsek ve o şuurla istemiş olsaydık elimiz boş dönmezdik. Allah Resulü'nün huzuruna vardığımızda Medine-i Münevvere'de, Uhud'da Hazreti Hamza'nın huzuruna gittiğimizde şühedadan, sıddıklardan, salihlerden, ulemadan ne isteyeceğimizi bilseydik, bugün daha farklı, daha donanımlı, manevi olarak daha zengin, manevi olarak daha doymuş bir halde olurduk. Hz. Musa'yı Allah'ın huzuruna davet ettiği, Tur-u Sina'da kendisiyle görüştüğü Ulul Azim peygamberi görünce o delikanlı Hz. Musa'dan dua talep eder. Allah'ın huzuruna gidiyorsun. Ne olur Cenab-ı Hak'tan benim için bir şey isteyiver. Allah'a de ki senin falanca kulun öz zatı pak Subhaniye'nin muhabbetinden zerre miktarı kalbine çalınmasını istiyor. Allah'tan benim için ister misin ey Musa? Cenab-ı Hak öz zatının sevgisinden hardal tanesi kadar, miskal tanesi kadar bir miskal kalbime atıversin. Hz. Musa buna tahammül edemeyeceğini, bir beşerin veya her beşerin bunu kaldıramayacağını ısrarla söyleyip tekrar etse de delikanlı peşini bırakmaz. Hz. Musa ona dua hususunda Allah'tan bu talepte bulunacağı hususta söz verir, yoluna devam eder. Dönüşte delikanlıyı sorar, acaba akıbeti nedir diye. Köy halkı delikanlı için der ki, o sizden sonra bir sahraya çekildi, gözlerini yukarıya çevirerek o günden sonra hiç kimseyi görmez, hiç kimseye iltifat etmez oldu.
Hz. Musa delikanlının ayağına gider. Ona ne kadar seslenirse seslensin sesini duyuramaz. Hatiften bir ses gelir. Hz. Musa'ya denilir ki, ey Musa, zatımızın sevgi ve muhabbetini kendisine ikram ettiğimiz bir kulun bizden başkasına teveccüh edebileceğini mi zannediyorsun? İşte Allah'ı müşahede eden, Allah'ın zuhuruyla, tecellisiyle, keşfiyle müşerref olanların hali budur. Ama bir karar vermek gerekir. Dünyaya mı talibiz, ahirete mi talibiz? Şu bir gerçektir ki dünya kurulduğu günden beri dünyayı isteyenler, sadece dünya için çalışanlar, Hazreti Allah'ın buyurduğu gibi ahiretten hiç nasipleri olmamıştır. Ama yalnızca ahiret için çalışanlar, Allah'ın cemalini dilenenler ve dileyenler, onlar dünyadaki nasiplerinden mahrum kalmamışlardır. Cenab-ı Hak hepimize yüzümüzü mülkün sahibine çevirmeyi ikram eylesin. Üstadım Mahmud Efendi Hazretleri şöyle dua buyururdu. Allah'ım dünyayı gözümde sagir, ahireti gözümde kebir, seni de ekber kıl buyururdu. Sagir küçük demektir. Ey Allah'ım, dünyayı gözümüzde küçült. Dünyayı ve içindekilerini değersiz kıl bizim nezdimizde. Ahireti onun için her fedakarlığı ortaya koyabilecek kadar ahireti gözümüzde büyült, kıymetlendir. Bize orayı istet. Zatını da ekber eyle. Ahireti bize unutturacak kadar zatını da gönlümüzde, hayatımızda, idrakımızda ekber yani en büyük kıl demektir. İşte Allah'ın her şeyden yüce olduğunu idrak edebilmek için Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu buyuruyor ki: Keyfe yutasavvaru en yahcubehu şey'un. Anlayamıyorum diyor. Bir türlü idrak edemiyorum. Nasıl Allah'ı hacbedebilir? Nasıl Allah'tan gafil olunabilir ki? Ve huvellezî zahara fî kulli şeyin. Bir baksanız kainatın her zerresinde zuhur eden ondan başkası değildir. 70 bin evliya yetiştiren İmam-ı Rabbani Kaddesallahu sırrahu Bütün güzelliklerin hayır, kemal, hüsün, cemal diye tarif ettiğimiz bütün güzelliklerin ve iyiliklerin menbaı varlıktır. Varlık sıfatıdır der. Varlık sıfatı da sadece ve sadece Hazreti Allah'a aittir. Bizdeki varlık, imkan aleminde görünen varlıkların hepsi Cenab-ı Hakk'ın varlık sıfatından bu aleme aksetmiştir. Bir zil olarak Allah'ın bu alemdeki tecellisi ve uzantısıdır. Öyleyse iki türlü güzellik vardır. Bir, Hazreti Allah'ın vücut sıfatının aslında mevcut olan bir güzellik vardır ki onu dille tarif etmek, elle tarif etmek, kelimelerle tarif etmek, mürekkeple, kalemle yazıya dökmek mümkün değildir. Allah'ın vücut sıfatı dediğimiz o sıfatın aslında mevcut olan hüsün, kemal ve bütün güzellikler, iyilikler, onların hepsi keyfiyetini anlatamayacağımız derecede kusursuzdur. Biz onlara hüsnü hakiki diyoruz. Yani gerçek güzellik. %100 güzellik. Ne tarafından bakarsanız bakın güzel, ne tarafından tutarsanız tutun mükemmel. Ama ikinci bir güzellik daha vardır ki tıpkı ikinci bir varlığın oluşu gibi Allah'ın sıfatı olan, sıfatı hakikiyesi olan vücut sıfatının bu aleme aksetmiş zilleri, yansımalarıdır. Tıpkı bir ışık düşünün, lambanın merkezindeki ışık o aydınlığın kaynağı olsun. O ışığın yansıdığı en son uç noktada onun zilli, onun aksi olsun. En uç noktadaki aydınlıkla merkezdeki aydınlık aynı değildir. Oradaki daha mükemmel, oradaki daha kusursuz, oradaki daha perdesizdir. Ama en son noktadaki ona biraz karanlık bulaşmıştır. Ona biraz zulmet karışmıştır. İşte sevgili Allah'ımız kendi varlık sıfatından bu aleme bir zil gönderdiğinde, bu alemde zuhur etmek istediğinde mücerret olarak değil, bu alemin aslı olan yoklukla bir araya gelerek zuhur etmiştir. Allah'ın bütün sıfatları bu alemde zahir olmuş, adem dediğimiz bizim aslımız olan, mayamız olan Yokluk ise Allah'ın sıfatlarının aynası, miratı ve mazharı, yani zuhur mahalli olmuştur. Allah'ın sıfatları varlıkla beraber ademle buluşmuş, adem denizinde zuhur etmiş ve artık onunla birleşmiştir. Şimdi iki türlü güzellik vardı. Ademin, yani yokluğun hiç ulaşmadığı Cenab-ı Hakk'ın varlık sıfatının menbaındaki güzellikler ki görülmeye değer, sevilmeye değer, hayran olunmaya değer olan güzellikler oradaki güzelliklerdir. Yananlar orayı gördükleri için yanmaya başlamışlardır. Yunus Emre onun için haykırmıştır. İlahi bir aşk ver bana, kandalığın bilmeyeyim. Yavu kılayım ben beni, isteyi ben bulmayayım. Al gider benden benliği, doldur içime senliği. Bu dünyada öldür beni, varıp onda ölmeyeyim demiştir. Allah'ım bana öyle bir aşk ver ki, öyle bir muhabbet ver ki, zatına ve sıfatlarına beni öyle hayran kıl ki, güzelliğin hakikatini bana öyle bir göster ki, kandalığın bilmeyeyim. Artık o güzelliği temaşa ettikten sonra güneşe dikkatli bakan, çıplak gözle bakan bir insan geriye dönüp baktığında kendi evladını, kendisini bile göremeyecek derecede her taraf ona nasıl karanlık görünüyorsa, Allah'ım senin nurunu menbaından bana seyrettir ki, güzelliğini cemalinle bana arz et ki kandalığın bilmeyeyim. Ben kendimin nerede olduğunu artık anlayamayayım. Kendimi göremeyecek eşyaya kör ama sana basir. Eşyaya sırt dönmüş, sana yüzünü çevirmiş bir kul olayım. Yavu kılayım ben beni, isteyi ben bulmayayım. Senin nurunda o kadar eriyeyim ki, senin güzelliğinde her şeyimi o kadar kaybedeyim ki, isteyi ben bulmayayım. Kendimi arasam bulamam. Gecenin zifiri karanlığında yere düşmüş iğneyi bulsam da kendimi bulamayacak derecede zatında kaybolmak isterim der. Bu dünyada öldür beni, varıp anda ölmeyeyim. İşte aşıkların ölüm dedikleri şey budur. Yine Yunus buyurur, der ki, aşık öldü deyu, sala okurlar. Ölen hayvan imiş, aşıklar ölmez der. Çünkü bir aşık için ölümden murat Allah'ın hüsnü hakikisini müşahede edip bu alemle irtibatını tamamıyla kesmektir. Bundan sonra artık herkesin bildiği ecel وَالنَّازِعَاتِ غَرْقًا وَالنَّاشِطَاتِ نَشْطًا ayeti kerimesinde beyan edildiği gibi وَالنَّاشِطَاتِ نَشْطًا, ölüm ona meleklerle beraber bir kılı tereyağından ne kadar kolay yahut yoğurdun içinden ne kadar kolay çekip alırsanız ruhun bedenden ayrılıp Allah'ın huzuruna çıkması o kadar kolay, o kadar tatlı olmaya başlar. Ataullah İskenderi bize bir sır veriyor ve diyor ki, nasıl denizin yanından geçen bir kimse eğer balıkçıysa denizde balık hayal eder. Kendi meşrebine göre, kendi mezhebine göre, mesleğine göre denize bakan kişi oradan ne zaman nasıl balık çıkacağını hayal eder. Aynı yerden geçen bir ressam denize baktığı zaman resim hayal eder. Bir şair denizin kenarından geçse, şaire deniz kelimeler oluverir. Bir sporcu için, yüzme sporu yapan bir insan için deniz yüzmekten ibarettir. Terleyen bir insan için serinliktir. Üşüyen bir insan için donmaktır. Hangi gözde, hangi sanatla, hangi maharetle aynı yere bakarsanız size başka şeyler söyler. Ataullah İskenderi herkes gibi bakmayın der. Aleme gelen arifler var. Bu dünyadayken kainatın hilkatına, kainatın sırrına bakan gözler var. Allah'ı müşahededen gözleri eşyayı göremeyecek derecede körleşip ahirete açılanlar var. Nasıl birçok mahkum için zindan Necip Fazıl'ın ifadesiyle dünyaya kapalı ama ahirete açık. Maddeye kapalı ama manaya açık. Öyle insanlar vardır ki kendi iradeleri ve elleriyle beraber yer kapılarını kapatır ve gök kapılarının açılmasını arzu ederler. Dünyanın her şeyini maksut değil merdiven bilir ve onunla yükselmeye, onunla terakki etmeye devam ederler. Ve huvellezî zahara fî külli şeyin. Allah Celle Celaluhu bakanlar için her şeyde ayrı bir şekilde tecelli eder. Cenab-ı Hak her şeyde kusursuz tecelli ederek kusursuzluğunu bize gösterir. Allah Celle Celaluhu kainatı okumasını bilenler için bize kudretini haykırır.
Allah Celle Celaluhu okumasını bilenler için ne kadar nihayetsiz bir ilim sahibi olduğunu, hikmet sahibi olduğunu, bizi ne kadar iyi tanıdığını ve neleri istediğimizi, Allah'tan nelere talip olduğumuzu bilir. Bir meyveyi elinize alınız. Hani Allah yoktur deyip haşa Allah'ın varlığını inkar edip Allah'a مَا لَكُمْ لَا تَرْجُونَ لِلّٰهِ وَقَارًا, ne oluyor ki kainatı yoktan var eden Hazreti Allah'a layık olan vakarı, gücü, kudreti yakıştıramıyorsunuz. Allah'a yakıştıramadığımız kudreti nasıl olur da bir ağaca, bir kütüğe, bir oduna yakıştırır insan? Cansız bir varlığa yakıştırır. Hiçbir ateist, hiçbir dinsiz puta tapanları eleştirmezken, kendi liderlerini ilah edilenleri eleştirmezken, dünyaya tapanları eleştirmezken, doğaya uluhiyet isnat edenleri, Allah'a şirk koşanlara, onlara sataşıp onlarla, onların zekalarındaki noksanlıkla alay etmezken, bu muazzam varlığın, bu muazzam mevcudatın kendi başına olabileceğine inananlara gülüp hadi oradan demezken, müminleri eleştirenler. Avucunuza herhangi bir meyve alsanız, bir çilek alsanız, bir portakal alsanız, Allah Celle Celaluhu bizim gibi değil, yaratırken de, kuluna ikram ederken de, gökten şeriatını, kitabını indirirken de kulun hem aklına hitap ediyor, hem kalbine hitap ediyor. Hem kulağına hitap ediyor, hem gözüne hitap ediyor. Hem zihnine hitap ediyor, hem de vicdanına hitap ediyor. Bir meyve aldığınız zaman o meyvede gözümüzün görmek istediği harikalık var. Portakalı alıyorsunuz, çileği alıyorsunuz, kirazı alıp bakmaya doyamıyorsunuz. Allah Celle Celaluhu o meyveyle gözümüze hitap ediyor. Ey kullarım, ben gözünün ne istediğini biliyorum. Çünkü ben senin Rabbinim diyor bize. Sonra Allah Celle Celaluhu o portakaldaki, o çilekteki güzel kokuyla beraber burnumuza hitap ediyor. Ey kulum diyor, ben senin Rabbinim. Senin neden hoşlandığını bilirim. Sen insanoğlu, ne kadar güzel görünürse görünsün, kötü kokan bir şeyi kolay kolay yiyemezsin. Zevk alarak onu tüketemezsin, sindiremezsin. Onun için ona güzel bir koku veriyor.
Allah Celle Celaluhu dokunduğumuz zaman kendisinden hususi bir keyif alacağımız, ona bir temasıyla bile ayrı bir keyif alacağımız bir tarz, bir kıvam veriyor. Sonra Cenab-ı Hak lezzet veriyor. Allah Celle Celaluhu o meyveyle beraber bazen cebimize hitap ediyor. Bazen kendimiz yiyor, nefsimize, midemize hitap ediyor. Bazen biz yemiyor, başkalarını mutlu etmek için onu birine hediye götürüyor, başkalarına bizim elimize hitap ediyor. Ve diyor ki, ey kulum, bunu bir ağaç yapamaz. Bunu bir odun yapamaz. Bunu bir tahta yapamaz. Bunu bir avuç toprak yapamaz. Artık anla bunu diyerek Allah Celle Celaluhu yarattığı her şeyde zuhurunu devam ettiriyor. Yarattığı her şeyde kuluna haykırıyor. Diyor ki, ey kulum, ben seni biliyorum. Ben seni tanıyorum. Bunca şeyi bir odun, bir ağaç nereden alıp yapacak? Cenab-ı Hak buyuruyor ki, ben sana lazım olanı veriyorum. En mükemmel şekilde, çünkü seni tanıyorum. Sen de sana ikram ettiklerim vasıtasıyla, vesilesiyle her şeyde benim zuhurumu fark et. Sen de beni tanı ey kulum diyor. Sen de beni tanı diyor. Ve huvellezî zahara fi külli şeyin. Allah Celle Celaluhu işte bu şekilde her şeyde zuhur ediyor. Ancak Allah Celle Celaluhu'nun eşyada zuhur etmesi ona hulul etmesi değildir. Cenab-ı Hak bazılarının, hululilerin söylediği gibi suyun süngere, şekerin suda erimesi gibi, sütte erimesi gibi Allah bu kainata hulul etmez. Tecelli eder ama hulul etmez. Çünkü Cenab-ı Hak alemin, yaratılanların ne içindedir ne dışındadır. Tıpkı ruh ve beden gibi. İnsan ruhu ve bedeni birbirleriyle kıyas edilecek olsa ruh bedenin ne içindedir ne dışındadır. Allah da bu alemin ne içindedir ne dışındadır. Çünkü iç ve dış tanımları mücessem olan, cismi olan şeyler hakkında düşünülür. Yani bir bardak suyla bir bardağı düşün. İkisi de cisimdir. Dolayısıyla biri diğerinin içinde, öbürü diğerinin dışında denilebilir. Ama Allah cisim değildir. Allah cisim olmadığı için dünyaya kıyas edilerek içindedir, dışındadır. Allah bu eşyaya hulul etmiştir diye bir tanım yapılmaz. Allah hululden münezzehtir. Allah bu alemin içinde olmaktan münezzehtir. Ancak Allah kainatın her zerresiyle, farklı sıfatlarıyla, farklı isimleriyle zuhur etmeye devam ediyor. Eğer bizim o zuhuru fark edemememiz söz konusuysa Allah'ın ademi zuhurundan değil, zuhurunun yokluğundan dolayı değil, Allah'ın kemali zuhurundandır. Yani Allah'ın gayb olması zahir olmadığından dolayı değil, zuhurunun nihayetsiz oluşundan, zuhurunun tecellisinin son derece güçlü, kesif ve kuvvetli olmasındandır. Allah eşyada onun zuhurunu seyredebileceğimiz kuvveti, kudreti, basireti hepimize ikram eylesin diyor ve sizleri Allah'a emanet ediyorum.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.